beş numara la bir numara gidiyor abi, dur. on yedi numarada buradan atış yapacak ama çok çapraza kaldılar. Bunlar on yedi numara çok e, iyi olmadı aslında ya. Ne taraftasınız siz? Aşağıda mı kaldınız? Ha, gidiyorlar tekrar arabayla. Abicim bak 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 bak. İzliyoruz bak. Bak. İzleyin abi, çok güzel. Pat! Arabayla evin içine girecekler sanki. Abi al işte, al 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 al. Hiç af yok abi. Bak nasıl dalıyorlar. Nasıl dalıyorlar ya. Bu ne bir tatlılık böyle ya. Ya adamlar nasıl dalıyor ya. Adamlar nasıl dalıyor? Bu ne tatlılık ya. Çok güzel. Helal olsun. Helal helal helal. Ama ve lakin Dobrovski. beş numara yedi la. Gaza geldi oğlum bunlar. Bunlar gaza geldi. <laughs> Adamlar yedi lan, beş numara nasıl aldınız oğlum siz? <laughs> Adamlar yedi lan. Şu az önce bana Yakup